Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün kahve bakımlarına geçiyoruz arkadaşlarım. Haziran ayı burç yorumlarındayız. Ee, bir şey söyleyecektim, kafam karıştı. Öncelikle e, dün videolarda tarot bakımı yaptık. Sürekli tarot at Duru Hanım diyenler bu sefer yazmışlar ki kahveyi atmadın. Ee, gerçekten yetişmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hani her birinizin yazdığı mesaja istinaden memnun etmeye çalışıyorum. İnşallah becerebilirim. Kahvede bugün gelecek. Dünkü videomuzda e, tarot yorumunu, aklınızdaki kişiye istinaden zamansız zamana yapılan tarot yorumunu görebilirsiniz. Evet, Koç burcu diyoruz. Haziran ayı. Bakalım seni neler bekliyormuş arkadaşım. Ee, kanal içeriğinden burç yorumlarımıza ve zamansız zamana olan yorumlara ulaşabilirsin. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan da sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine sen de destekte bulunabilirsin arkadaşım. Hangi destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum. Haydi bakalım sevgili koçlar. Oo, bereketli bir dönem. Bakıntı buraya kadar sıçradı. Zamansız zamana bir bakım. Çok pardon, zamansız zamana değil. Kolektife bir bakım. Haziran ayı için e, ben genel gördüklerimi söyleyeceğim. Siz de size uyanı alın. Uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru Alt Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, çok güzel iki tane, üç, iki tane, üç tane ağacın çıkmış. Şimdi üç tane diyemedim ilk önce. Niye? Çünkü bir tanesi fidan şeklinde. Hala dilek, hala istek, belki hayal. Yani ilk tohumunu atmışsın, biraz büyümüş zamanı var ama iki tane büyük bir ağacın var arkadaşım. Yani böyle çok gönülden istediğin bir konuda simayı da vermiş bak dipte. Çok istediğin bir konuda bir kişiden destekle e, muvaffak olacaksın diyebilirim. Üstü de çok güzel bir tertemiz bir bulut vermiş. E, bir göz aydınlığın olacak gibi gözüküyor arkadaşım. Tek başınasın Koç burcu. Şu an tek başınasın, bir gül bekliyorsun. Yani niyet ettiğin kişiden bir haber, bir adım bekliyorsun mutluluk için. Ee, o kişi de aslında tek başına çıkmış ama biraz böyle abluka içinde çıkmış. Biraz böyle çaresiz gibi çıkmış. Ama ondan o gül sana geliyor. O adım sana ondan geliyor arkadaşım.
Kenardan, e, kenarda duran, şu an seninle iletişim halinde değil, nedenin neyse olabilir, isminde soy isminde baban olur, abin olur, e, büyük yaş olarak ya da konum olarak büyük bir kişi kenarda duruyor. E, şimdi bu kişinin seninle alakalı bir düşüncesi var arkadaşım. Yani senin hayatınla, senin kariyerinle, senin işinle, her şey olabilir, ilişkinle de alakalı olabilir. Kenardan seni izleyen bir kişi e, gözlemliyor seni sürekli. Sürekli bir gözlemleme hali içerisinde. Yakında da bu kişiyle bir konuşacaksın. Yani şunu şöyle yapsan, bunu böyle yapsan tarzında e, bir takım tavsiyeler verebilir sana. Koç burcum. İsminde soy isminde Trabzon'un T'si olan bir kişi. Bu kişiden böyle bir kese alıyorsun. Yani borç vermişsindir, para vermişsindir, para bekliyorsundur. Ee, beklediğin bir şeyi alacaksın bu kişiden. Kucağına da almışsın, böyle tutmuşsun. Parayla alakalı e, bir beklentin varsa kucağına o kişi uzatmış, sen de eline almışsın. Alacağın bir para da olabilir, dediğim gibi hak ettiğin bir şey de olabilir. Ama e, o kese, o para kesesi senin eline geçiyor. Büyükçe bir kundura çıkmış eskilerde giyilen şeklinde. E, bu bir sıkıntıdır ama beyaz bir tarafa doğru geçmiş ve renk de beyaz şurada zaten. E, bir sıkıntını aşmak üzeresin. Ramak kalmış. Sondasın artık. Aşmana çok az kalmış. Bir sıkıntıyı üzerinden tam anlamıyla atacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Yalnız aklındaki kişiden dedim ya gül gelecek diye, şu anda da seni takip ediyor bu kişi. Yani seni stokluyor, senden haber alıyor ama bak kenarda durmuş şöyle gözü üzerinde. Uzaktan uzaktan seni takip etmeye çalışıyor olarak verdi. Evet, niyetlerimizi tutalım. Bu arada fincanı açtığımda sıçradı şuralara, bu bir berekettir. Ee, Haziran ayı senin için bereketli geçecek gibi gözüküyor arkadaşım. Dileklerimizi tutalım bakalım ne verecek bize. Ummadığın yerden, beklemediğin yerden paralar gelebilir. Dileğin gerçekleşiyor olarak verdi. Bir, iki, iki parça büyük para alacaksın. Ee, üç dört parçada ufak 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 gelirler olacak. Büyük bir balık var. Çok güzel bir balık ve sen onun üzerine yürüyorsun. Yani e, nasibinin peşine düşeceksin. Olsun diye çabalayacaksın. Gayret göstereceksin ama boş çıkmayacak. Karşılığını alacaksın.
Burada da böyle zihni ikiye bölünmüş bir kişi var. Bu niyetindeki kişi muhtemelen. Çünkü zihni ikiye bölünmüş birisi yapmış bunu. Hani e, birisi o kişinin aklını karıştırmış olabilir. Aklını karıştırdığı için sessiz kalmış olabilir. Çünkü gözü böyle senin üzerinde ama merakla senin üzerinde. Kafasında bir düşünce var e, ve bu düşünceyi yedi vakit içerisinde aktif edecek. Olumsuz değil, olumlu bir düşünce var seninle alakalı. yedi vakte kadar da bu düşünceyi aktif edecek olarak gözüküyor. Kafanın üstünde beyaz birisi çıkmış. Yani e, iyi niyetli bir insan. E, sana yol da gösterebilir, dua da edebilir, tavsiye de verebilir ama iyi bir hayır duasını alacaksın galiba. Ve altı vakti vermiş. Altı vakte kadar bu kişinin bir hayır duasını alabilirsin. Çok temiz niyetli bir insan, alırsan da zaten e, duanın karşılığını da alacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Böyle seni dışarıdan izleyen, gözlemleyen bir akrep var. Akrep tehlikeli bir insandır. Dışarıdan dışarıdan gözlemliyor ama e, bir zarar veremiyor. Ve onun önüne bir engel çıkıyor. Başka bir kişi o kıskanan kişiye engel olacak. O akrebe engel olacak. Yani birisi senin düşmanının yolunu kesecek arkadaşım. Zararı dokunamayacak. Evet. Haydi bakalım sevgili koçlar, aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Ee, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Evet arkadaşlar. Cihaz kapanıp duruyor sürekli. En son harflere gelmiştik sevgili Koç burcum. Şimdi burada net gördüğüm harfleri söyleyeceğim. Ee, Adana'nın A'sı, Ceyhan'ın C'si, Giresun'un G'sini çok net bir şekilde vermiş. Ve zaman görmek istediğimde bana beş rakamını verdi arkadaşlar. Ee, beş gün, beş saat, beş hafta, maksimum beş hafta. Bakımlar çok uzun zamanı vermez. Maksimum beş hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.